Osmanlı döneminde sarayın ihtiyaçları ve gemilerin yelken bezleri için üretiliyordu. Günümüzde de pamuklu, dayanıklı ve terletmeme özelliğiyle çok fazla tercih edilen ürünlerden biri. 600 yıllık geçmişe sahip Manisa bezi 25 tezgahta kadınlar tarafından ilmek ilmek dokunuyor. Yurt içi ve yurt dışına da gönderilen Manisa bezi hem gelecek kuşaklara aktarılıyor hem de kadınların aile bütçelerine destek oluyor. 2005 yılında Türk Kadınlar Konseyi'nin öncülüğünde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ve İşkur İşbirliği ile yeniden üretilmeye başlanan Manisa Bezi, Türk Kadınlar Konseyi Türkiye Geneli Şubelerden Sorumlu Başkanı ve Manisa Tarihi Bezi Kooperatifi Başkanı Mübeccel Kafkaslı önderliğinde güncelleştirildi. Manisa Bezi kursuna katılıp mesleki yeterlilik belgesi alan kursiyer kadınlar da 10 yıl önce kurulan Mabez isimli kooperatifle Manisa Bezi'ni yaşatmaya devam ediyor.
Yetiştirmiş sizleri. Sizlerle gurur duydum.
Kurslarda güzel hizmetler olduğunu ifade eden Kafkaslı, Manisa Bezi'nin dünyaya ün saldığını belirtti.
Kurslarımızda kurs hocalarımızın çok güzel hizmetler verdik. Yalnız kumaşı tezgahı bir pamuklu bez olarak değil, bunlardan paryolar, şallar, ipekler karıştırarak ipek şallar, fularlar, buna benzer pek çok şeyler yaptık ve bugün yapıyoruz ve bütün dünyaya da ün saldık diye bilirim. Çünkü Kadın Konseyimin genel misafirleri Avrupa'dan olduğu için onlar çok beğeniyorlar, takdir ediyorlar.
Kadınlara yönelik çalışmalar yaptıklarını da söyleyen Kafkaslı, kurs sonunda sertifika verildiğini söyledi.
Biz dokuduk ürünlerimizin geliriyle burada çalışan kadınlarımıza yalnız dokuma parası değil, dostluk, sevgi, kadına yönelik çalışmalar da veriyoruz.
Maddi olarak katkıda bulunuyor. Bir de terapi merkezi gibi geliyor bana burası. Yani buraya geldiğim zaman dokudukça moralim düzeliyor.
Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi eğitmeni Serpil Bingöl de kursta mutlu olduklarını belirtti.
Buradaki arkadaşlarımız kursa devam ediyorlar şu anda. Kursun haricinde öğrenen arkadaşlarımız kendilerini dokuyaraktan aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Arkadaşlarımız çok memnun buraya gelmekten. Biz de çok memnunuz beraber olmaktan. Buradaki arkadaşlarımız mesleği öğrendikleri gibi bakanlıktan mesleki yeterlilik belgesi de alıyorlar kendilerine. Yani istedikleri yerde, istedikleri gibi de çalışabilirler. Biz burada beraberiz onlara boş zamanlarında kendilerine katkıda bulunuyorlar evlerine.